Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte FC 24'te simülasyon videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçlarından arkadaşlar Bayern Münih Real Madrid maçını arkadaşlar simüle edeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Bayern Münih Arsenal'ı eledi. İspanya'da da Real Madrid Manchester City'ye eledi arkadaşlar. Bakalım bu maçlarda kim kazanacak? Gördüğünüz gibi arkadaşlar gizem toptayız. Ve takım yönetimi arkadaşlar bir kere tıklıyorum. Takımlarımız burada. Zaten son kadrolarıyla burada. Ben bir Arda Güler'e şans vermek istiyorum. Ama Arda Güler burada değil mi lan Arda? Arda'yı adamlar direkt 7'e atmış ya.
Arda Güler görüntüde kulübede şu anda.
Dakika 80'de buradaysa oyuna girme ihtimali çok düşük diyebiliriz. Yani 0-0.
Bakalım arkadaşlar. Önceki maç Valverde çok iyi oynamıştı. Valverde'yi Bellingham'ın yok, Camavinga'nın yerine alacağım. Camavinga'nın yerine alamıyorum lan. Camavinga. Camavinga'nın yerine alalım arkadaşlar. Modric'i de alalım. Modric de gayet adam. Tchouaméni'nin yerine Modric'i alalım. Burada Kroos'u da Bellingham'ın yerine alalım mı? Şöyle alıp Kroos'u forvet arkası oynatabilir miyiz? Oynatırız. Ya da Bellingham'ı alalım. Direkt Bellingham'ı oynatalım arkaya. Şöyle bakın. Dur bakayım. Şöyle şunu da değiştirelim. Valverde'yi de Modric'le yer değiştirelim. Modric'le Kroos ikilisi. Tamamdır arkadaşlar, ben hazırım. Bu şekilde arkadaşlar kalan da gördüğünüz gibi taktiğini yaptı. Ve arkadaşlar hızlı bir şekilde başlıyoruz. Oyna dedik ve oyun ekranımız gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla simülasyon videosu istiyorsanız yorumlara arkadaşlar simülasyon istiyoruz yazabilirsiniz. <coughs> Bakalım gerçek hayatta da kimin kazanacağını söyleyecekseniz yorumlara bekleriz arkadaşlar.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Hadi bakalım maç başladı.
I'm Derek Ray, but about to intercept.
Ben çakarım. Maçı bitiririm arkadaşlar. Bugün de öyle olacak. <coughs> Bellingham yattı.
Bellingham. A real opening now.
Lan senin kafana tüküreyim ya.
And he didn't hesitate. Good clean save.
Benim halı sahada ben arkadaşlar kaydım.
Well, he's so quick off his line. That's great goalkeeping, you have to say.
Bu gerçek hayatta da Vinicius kaydı şu an. <coughs> Gerçek hayatta değil de. Neyse işte oyunda şimdi. Sané.
Sané.
Sané'nin kafası.
Chances on. There it is, and that'll count for two.
Hayır. Gol yedik.
Well, he's taken advantage of and it's a good finish, you have to say.
<coughs> Hayır. Bayern'in müziği çalıyor arkadaşlar. Döndü bakalım. Müzik harika müzik. Leroy Sané atıyor. Sané saçını uzatmış. Sané'nin saç modeli daha yeni değil. Saçını kestirdi biliyorsunuz.
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive.
Gol attılar. 1-0 2-0 oldu.
And what a clinical finish this is from Sane.
Hayır lan.
He hits it with such power.
Keeper.
Kim mi? Nasıl tuttu lan onu?
Good pressure high up the pitch.
Hayır. Ya abi.
Well, closed down straight away.
Hayır. Tut abi.
Firing it in. And a sharp finish for a goal.
Hayır. 2-0 oldu.
Well, mystery ball or not, that's a great bit of play.
And a very good finish.
Bu ne oğlum ya, ben bu müziği dinlemek istemiyorum acı.
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
2-0, 4-0 mı?
He's strong, well-balanced and skillful.
Hayır, 2 gol saymış.
That's a top-class finish.
3 gol saymış. 2 golü var, 3 gol saydı arkadaşlar.
And that was a very fine read.
Maç bitmesine çok az kaldı. İlk yarı.
İkisi de ikişer ikişer sayıyor.
Into the advanced position.
İkisi ikişer mi saydı? Ha.
Harry Kane waits. Oh, tremendous header that time. But the goalkeeper was there. New mystery ball in play, so any goal scored, and it'll be two.
Bellingham'ı hiç beğenmedim.
Well, Real Madrid are going to make the change now.
Kimmich.
Played over.
Ha.
Oh, great defending.
Modric.
Well, let's see what they have in store for them on the break. Modric. Luka Modric. Well, it's a goal and a double punch, if you like.
Güzel. İlk yarıyı böyle kapatmak iyi oldu. Tam aradaki farkı 2'ye indirdik.
That's a great bit of play and a finish as well.
Luka Modric atıyor.
And a double, of course.
Real umutları tekrar koruyor.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Bakalım kimmiş? Camavinga yok. Camavinga istemeyiz.
They were so quick to break out of their defensive position, and there's certainly no doubt about the finish.
4-2 arkadaşlar, ilk yarı böyle bitiyor. Hemen ikinci yarıyla karşınızdayız. Arkadaşlar ikinci yarıyla karşınızdayız. Hemen başlıyoruz arkadaşlar.
Well, without putting too fine a point on it, Real really struggled in the first half.
Biliyorsunuz ilk yarıyı Kaan kazandı ama ikinci yarı her zaman bizim için daha güzel olmuştur.
Will we see a response from them in the second?
Hep ikinci... Oy, faul değil mi hocam? Faul gibi hissettim sanki. Müdahale yok ama ya. Ne faul?
And fed forward.
Koş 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 koş. Harry Kane.
Surely! And fine goalkeeping.
Oy oy, helalsin lan. Lunin mi kalede? Kaledeki Lunin mi? Kepa mı? Lunin ya da Kepa'dır.
Trying to pick out a teammate.
Çok güzel. Modric. Modric.
Goal scored, and it'll be two. Oh, he looks threatening. Modric! And still danger here.
Abi çok güzel. Neuer. Abi Neuer çıkarsana kana ya. Neuer yaşlanmadım oğlum. Niye oynatıyorsun? Dur.
Difficult to stop him.
Çok güzel, ayağına çarp. Lan! Hayır!
Well, not the best challenge.
Hayır! Hayır! Helalsin! Tut tut tut!
Still alive. And a goal so very well taken.
Abi!
Well, no wonder they're celebrating.
Abi 6-2.
Really good play to capitalise on the active mystery ball.
Ama koyayım, kim bu ya? Musiala attı ya.
Well, as you can see, the first save is a good one, but they can't react quickly enough to the second ball. The keeper's a bit unlucky, really.
Oh, what an opportunity.
Oğlum ne yaptı la o diyecektim.
And that is defending of the highest order. He's in with a chance. The final whistle, and not to be for Real Madrid.
Maç bitiyor arkadaşlar ve Kaan maçı kazanıyor arkadaşlar.
They have to accept defeat. What did you think of their performance as a whole?
Şimdi arkadaşlar hemen bu videodan sonra öbür maçı da simüle edeceğiz. Bu maç arkadaşlar Kaan kazanmış oldu. Birinci roundu Kaan kazandı. Bakalım ikinci roundu kim kazanacak? Bu maçın galibi Kaan oldu. Kaan'ı tebrik ediyoruz. 6-2 kaybettik. O zaman diğer maçta görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Gerçek maç 3'ü 1 biter.
Gerçek maç 3-1 biter diyor Kaan arkadaşlar. Ben de 4-0. Yok 4-0 değil. 4-2 biter diyorum. 4-2. 4 tane Real atar. 2 tane Bayern atar biter. Hadi o zaman. O zaman Dortmund PSG maçında görüşürüz.